Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Devatajlar sağlıyor.
Başkan Ömer Günel'in göreve geldiği iki bin on dokuz yılından bu yana kente iki yüz altmış dokuz kilometre yeni yol kazandıran Kuşadası Belediyesi, alt ve üst yapıyı yenileme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri iki yüz altmış metre yağmur suyu hattı döşedikleri Kadınlar Denizi Mahallesi beş yüz sekseninci sokakta sıcak asfalt çalışması gerçekleştiriyor. Yaklaşık üç bin beş yüz metrekarelik alanda yürütülen çalışma kısa süre içerisinde tamamlanacak. Öte yandan elektrik, su, kanalizasyon, internet, telefon, doğalgaz alanında faaliyet gösteren kurumlar tarafından yürütülen çalışmalar nedeniyle yollarda meydana gelen hasar ve bozulmalarda acil müdahale birimi ekipleri tarafından en kısa süre içerisinde gideriliyor. Kent sakinlerinin mağduriyet yaşamaması için günün yirmi dört saati nöbet tutan acil müdahale birimi ekiplerinin çalışmaları memnuniyetle karşılanıyor. Türkiye'nin Akdeniz'deki en işlek yolcu limanı olan Kuşadası Limanı, Şubat ayında yedi kruvaziyer gemisiyle on iki bin seksen yedi yabancı turisti ağırladı. Halk oyunları ekiplerinin gösterileriyle karşılanan turistler, tur operatörlerinin koordinesinde otobüslerle Efes Antik Kenti ve Meryem Ana Evi ile tarihi ören yerlerine götürüldü. Programa katılmayan turistler ise Kuşadası'ndaki çarşılarda gezip alışveriş yaptı. Kış sezonu olmasına rağmen Şubat ayının gemi ve turist sayısı açısından bereketli geçmesi esnafın yüzünü güldürdü. Kuşadası'na Mart ayında on iki kruvaziyer seferinin olması bekleniyor. Kuşadası Limanı'na geçtiğimiz yıl beş yüz yirmi dört kruvaziyer gemisiyle sekiz yüz yirmi bir bin yedi yüz kırk sekiz yolcu gelmişti. Söke'nin Karaatlı mahallesinde aşırı soğuklar nedeniyle donmak üzere olan Garip isimli leylek, Kuşadası Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği Ekodost ekipleri tarafından kurtarıldı.
Ocak ayında gelmişti bu arkadaş. Benim komşuydu köyde. Bu havalar eksi üç, eksi dört oluncaya kadar dayanamadı. İndi aşağıya. Bu sefer benim damda misafir oldu. Biraz besledik. Eke dostlar sağ olsun. Geldiler, teslim aldılar.
Bulunduğu bölgeden alınarak Camikebir mahallesindeki dernek binasına getirilen Garip, önce Ekodost veterineri tarafından sağlık kontrolünden geçirildi. Balıkla da beslenen Garip, daha sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Aydın Şube Müdürlüğü görevlilerine teslim edildi. Ekodost Başkanı Bahattin Sürücü, son yıllarda meydana gelen iklim değişikliklerinin doğadaki canlıları olumsuz yönde etkilediğini söyledi.
on bir ayın sultanı olan Ramazan ayının başlamasına saatler kala Kuşadası'ndaki market, pazar ve fırınlarda hareketlilik yaşandı. Kuşadası'nda vatandaşların iftar ve sahur alışverişi yapmak için ilk tercihi Hacı Feyzullah Mahallesi'ndeki kapalı pazar yerinde kurulan Cuma Pazarı oldu. Özellikle Ramazan sofralarının vazgeçilmezi olan hurma ile iftarlık ürünler yoğun ilgi gördü. Hurmanın yanı sıra bakliyat ürünleri de vatandaşların alışveriş listesinde ilk sırada yer aldı.
Havaların güzelleşmesi, geçen hafta soğuktu. Havalar güzelleşti. Bir de Ramazan ayı geldi. Bugün biraz hareketlilik var.
Yani enflasyon biraz yüksek olduğu için alım satımda insanlar biraz tabii e, bütçelerine göre hareket etmek zorundalar. Çok böyle ağım şahım beklediğimiz gibi e, alım satım yok.
Yani daha pahalı. Bu hafta daha pahalı geçen haftaya nazaran. Biraz daha uygun olabilirdi.
Fiyatlar biraz pahalı tabii. Gördüğünüz gibi yani yaşamaya çalışıyoruz.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz. Kuşadası Belediyesi.
Devastasyona sağlıyor.